Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bulut bilişim, modern yazılım geliştirme süreçlerini daha esnek, ölçeklenebilir ve erişilebilir hale getiren bir teknoloji dönüşümüdür. Bulut tabanlı yazılım geliştirme, geleneksel yöntemlere kıyasla altyapı yönetimini basitleştirirken, ekiplerin daha hızlı ve verimli çalışmasına olanak tanır. Günümüz yazılım projelerinin büyük bir kısmı, bulut bilişim altyapıları üzerinde çalışmakta ve bu sayede hem maliyetler azalmakta hem de teknik kısıtlamalar minimize edilmektedir. Bulut bilişim nedir? Bulut bilişim, cloud computing, internet üzerinden bilgi işlem hizmetleri sunma modelidir. Geleneksel sistemlerde yazılım ve uygulamalar, yerel sunucular veya kişisel bilgisayarlarda çalıştırılırken, bulut bilişim sayesinde tüm işlemler uzaktaki veri merkezleri üzerinden gerçekleştirilebilir. Bu sayede fiziksel donanıma olan bağımlılık azalır, kaynaklar gerektiğinde artırılabilir veya azaltılabilir ve kullanıcılar her yerden erişim sağlayabilir. Bulut bilişimin en temel avantajları şunlardır. Ölçeklenebilirlik, kaynakları ihtiyaca göre artırma veya azaltma imkanı sunar. Erişilebilirlik, internet bağlantısı olan her yerden uygulamalara ve verilere ulaşılabilir. Maliyet etkinliği, fiziksel sunucu yatırımı gerektirmez, kullanım başına ödeme modeli sayesinde gereksiz harcamaların önüne geçilir. Güvenlik ve güncellemeler, sağlayıcılar, verilerin korunmasını ve güncellemelerin düzenli yapılmasını sağlar. Bulut bilişimde hizmet modelleri. Bulut bilişim, sunduğu hizmetlerin türüne bağlı olarak üç temel modele ayrılır. Altyapı hizmeti, Infrastructure as a Service, I A S. Fiziksel donanım yerine sanal sunucular, depolama birimleri ve ağ bileşenleri sağlar. Geliştiriciler, sunucu yönetimi, ağ yapılandırması ve güvenlik ayarlarını kendileri yapabilirler. Örnek kullanım alanları, büyük veri analizi, yedekleme, test ortamları. Platform hizmeti, Platform as a Service, PaaS. Geliştiricilere, işletim sistemleri, veri tabanları ve yazılım geliştirme araçları gibi önceden yapılandırılmış bir ortam sağlar. Sunucu bakımı ve güncelleme gibi işlemlerle uğraşmadan yazılım geliştirmeye odaklanmayı mümkün kılar. Örnek kullanım alanları, web uygulamaları, A P I geliştirme, yapay zeka uygulamaları. Yazılım hizmeti, Software as a Service, SaaS. Kullanıcıların internet üzerinden doğrudan erişebileceği yazılımlar sunar. Kurulum gerektirmez ve tüm teknik bakım hizmet sağlayıcı tarafından yönetilir. Örnek kullanım alanları, e-posta hizmetleri, ofis yazılımları, proje yönetim araçları. Bulut bilişim ve yazılım geliştirme ilişkisi. Bulut bilişim, yazılım geliştirme süreçlerinde hız, verimlilik ve işbirliğini artıran birçok yenilik sunmaktadır.
Özellikle çevik, agile, geliştirme ve DevOps süreçleri, bulut altyapıları sayesinde daha etkili hale gelmiştir. Bulut bilişimle yazılım geliştirme arasındaki temel avantajlar şunlardır. Hızlı dağıtım, yazılımlar, fiziksel altyapıya bağımlı olmadan hızlıca test edilebilir ve canlıya alınabilir. Sürekli entegrasyon ve dağıtım, C I C D otomatik testler ve sürüm güncellemeleriyle geliştirme süreci hızlandırılabilir. Uzaktan erişim ve işbirliği, geliştiriciler dünyanın herhangi bir yerinden projeye katkıda bulunabilir. Kaynak optimizasyonu, geliştiriciler yalnızca ihtiyacı kadar işlem gücü ve depolama alanı kullanarak maliyetleri düşürebilir. Bulut bilişimde güvenlik ve veri yönetimi. Bulut tabanlı sistemlerde güvenlik en önemli konulardan biridir. Özellikle veri gizliliği, erişim kontrolü ve veri yedekleme konularında dikkatli olunmalıdır. Veri şifreleme, bulutta depolanan veriler, yetkisiz erişime karşı şifrelenmelidir. Erişim kontrolü, kullanıcıların yalnızca yetkili oldukları verilere ve sistemlere erişmesi sağlanmalıdır. Yedekleme ve felaket kurtarma, veri kayıplarını önlemek için düzenli yedekleme süreçleri oluşturulmalıdır. Uyumluluk, bulut hizmet sağlayıcıları, G D P R, HIPAA gibi uluslararası güvenlik standartlarına uygunluk sağlamalıdır. Bulut tabanlı yazılım geliştirmenin geleceği. Gelecekte, yapay zeka destekli bulut sistemleri, blok zinciri tabanlı güvenlik çözümleri ve daha akıllı veri analitiği yazılım geliştirme süreçlerini daha ileriye taşıyacaktır. Özellikle nesnelerin interneti, I O T ve beş G teknolojileriyle birlikte bulut bilişim, her geçen gün daha fazla sektörde yaygınlaşacaktır. Sonuç olarak, bulut bilişim yazılım geliştirme süreçlerini daha hızlı, güvenilir ve ölçeklenebilir hale getiren bir devrimdir. Yazılım geliştiriciler ve şirketler, bulut tabanlı altyapıları ve hizmetleri kullanarak daha yenilikçi, esnek ve maliyet etkin çözümler üretebilirler. Bu dönüşüm, geleneksel yazılım geliştirme yöntemlerini geride bırakıp, daha modern ve etkin bir geliştirme kültürünün benimsenmesini sağlayacaktır.